Herkese merhaba arkadaşlar. Toca Boca Dünyası kaç bilmiyorum. Evet, geçebiliriz. <clears throat> Bunlar nerede diye arıyorum. Buradaymış. Neyse hemen geçelim.
İyi haberi yayın. Herkes sevinsin.
Takvim sipariş etmiştim ya. İki güne gelir dediler.
Büyük kahraman öldü.
Ne zaman gelecek acaba? Ara sor. Tamam.
Kattegat elimize düştü.
Merhaba. Merhabalar. Benim kargom vardı sanırsam. Nerede kaldı acaba?
Λάβετε, φάγετε.
Kaç kaç gündür bekliyorum.
Τούτον έστι το σώμα.
İki gündür demiştiniz. Şu an iki gün oldu yani.
Πιείτε εξ αυτού. Πάντες.
Neredeyse akşam olacağız.
Τούτον γάρ έστι το αίμα μου της Διαθήκης.
Akşam olacak. Hadi ne zaman getireceksiniz? Şimdi getiriyoruz.
Το περί πολλών εγχυνόμενον εις άφεσιν αμαρτιών.
Tamam, hızlı olun. Ben aşağıdayım.
Λάβετε, φάγετε.
Kızım ne yapıyorsun?
Τούτον έστι το σώμα μου.
Yani, yani ne oldu?
Το περί πολλών εγχυνόμενον εις άφεσιν αμαρτιών.
Yok bir şey.
Belki de bir kurban vermeliydik.
Bence zaten bir kurban verildi.
Ay arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar tabletim sıfır beş. Çok çekemem. Ay en baştan gireceğim deme. Ne oluyor? Allah'ım. Şuna koymayı unutmuştuk. Şuna da bir bakalım. Üf, ne zaman gelecek ya? Bıktım. Allah Allah. Bir türlü gelmedi.
Onu iyi tanırdım. Zafiyetlerini bilirdim ve güçlü yanlarını. Ama onun gibiler bir daha gelir mi diye sorarsanız, hayır derim.
Vidite! Mırtufa!
Zırhımı son bir kez giymeme yardım eder misin? Ve kılıcımı kuşanmama. Lütfen.
Bu imkansız.
Sana demiştim Ivar, onu öldüremezsin.
O tanrı değil.
Sen de öyle.
Bak. Üf, Allah'ım ne zaman gelecek? Ha neyse şurada oturayım. Allah Allah. Ha aradılar. Alo merhaba. Merhaba. Ee, biz geldik de tam olarak iki tane ev var yani karıştırdık. Aynı ev galiba bilmiyorum da. Yok aynı ev demiş, tamam geldik. Şimdi getiriyoruz kargolarınızı. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Geliyorlar. Dur şurada bekleyeyim. Ay. Ding dong. Geldiler. İçeri falan girerlerse böyle falan gözüküyor. Açayım ki acaba. Üf, yoruldum ya. Üf, biraz şurada oturayım. Eşeğe düşmüş. Neyse veririm. Ding dong. Ay açıyorum. Merhaba. Merhabalar. Merhaba şöyle. Bir dakika. Alayım ben. Teşekkürler. Bir dakika. Hı. Şöyle buyurun. İlk önce şunu bir imzalayayım. Tamam. Bir de şunu imzalamanız gerek. Bir de şu sizin sığmadı kutuya. Tamam. Onu şuraya tamam. Hmm. Tamamdır. Teşekkürler. Gelmek istiyorsanız gelin bir kahve ikram edelim. Ee, teşekkürler. Ne demek? Allah Allah deli mi nedir? Neyse. Ay çok güzel bunlar. Ay çocuklar için şu Allah çok iyi oldu. Şuraya sereyim o zaman. Bitkilerimiz de gelmiş.
Aa, buraya geri bir lamba bence çok iyi olur. Ay, kızlarımın üstü. Burada bu da süs. Tamamdır. Bu da şurada dursun, ne olacak ki? Kızım. Yiyecek al <clears throat> almışsın. Kızım. Of, bu çocuklar da bunları koy dedi. Toprak koyacağız dedi biz dedi ya. Neyse şu bayrakları bunun içine koyayım. Kargalar falan alır şimdi. Yukarı çıkayım bari. Hmm. Kızım, anneciğim kalk, kargon geldi. Ha, nerede? Burada burada. Ay, elimi beklediğim üstler burada. Ve bu. Hmm, güzel, tamam. Ne? Kızım. Ne oldu? Babamla iş çalışmaya gider misin? Ee, şey. Giderim. Peki o zaman babamla hiç. Babamla şimdi gideceksen de hazırlan, babamla git. Tamam. Hadi. Ne oldu, kabul ettim? Hı hı. Tamam o zaman ben giyeyim. Ben bir şey çıkar da giyeyim. Ee, canım sen şimdi. Ben çıkarayım, sen de seç. Evet, bunlardan birisini seç. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü de bu. Ee, şunu. Bu mu? Tamam, bekle şuraya koyayım. Bu iş kıyafetlerini. Bir de sana bir çanta alalım. Bekle. Kızıma bir şey diyeyim. Kızı, kızım. Neredesin? Buradayım anne. Üf, hadi duş al diyoruz. Gel buraya. Hadi. Hadi hadi. Ya anne. Hadi. Duş alacağız şimdi. Şunu şuraya koyalım.
Evet, giyin bakalım. Gel hadi kucağıma. Hı. Gir bakalım. Hadi yıkan. Allah'ım ya, bir çanta alacağım. Burada hiç çanta yok. Ne yapıyorsun kızım? Ben de geliyorum. Evet. Buradan aldık, sen de geliyorum. Bir sorun mu var? Yok hadi. Ben hazırım. Üstümü giyineceğim şimdi. Tamam o zaman. Üf, bavula neden gidiyorum? Neyse, bunların ikisini de giymem. Şunu giyeyim. Bir de şunu. Bir de bunu. Bir de şu çantamı mı alsam? Bence uyumlu olur. Bir de şunu takarım. Ya pembe yok mu acaba? Her neyse. Tamam, bence okey. Telefonumu da alayım yanıma. Tamam, giyineyim üzerlerime. Galiba hazırım. Gidebilirim. Tamamdır. Gidebilirim. Ay, gideyim. Ay şunu çıkarayım. Bu ne ya? Deli gibiyim. Bu bir kızım şapka ne? Aa, ya şeye koyacağım. O yüzden aldım. Ha, hadi geç. Ay bir dakika. Alo. Ay, kapatıyorum kapıyı, seni bekliyorum. Tamam. Hadi bakalım, çıkıyoruz. Gel. Gel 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 gel. Hoppa. Tamam. Gel şimdi kucağıma. Üst giyinelim. Hangi üstü giyeceğim? Bu. Bekle, giyeyim, bitireyim. Tamam, bunu koyalım şimdi. Evet, ben de giyineyim. Tamam. Al bakalım emziğini. Şundan da iç. Otur bakayım. Ana. Şunu giyeyim. Hı. Hadi gelin. Kızım gel hadi. Dış, e, bahçede oyna. Aa, doyuyor.
Ay, şunu koyayım. <clears throat> Hadi görüşürüz. Görüşürüz anne. Gel anneciğim. Gel. Hadi ben burada oturuyorum. <clears throat> Sen istediğin yerde oyna, tamam mı? Bak düşme sakın. Çok koşma. Tamam anne. Cucu. Tabletini şuraya koy, oraya koyma. Ay. Anne kapatıyor beni. <laughs> Dur fotoğrafını çekeyim, sen oyna. Anne korkuyorum. Gel gel. Gel. Hey, gel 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 gel. Anne. Gel. İyi misin? <laughs> Anne korktum. Dur ben bunların kümesine girip kilitleyeyim, bekle. Gir bakayım. Gir. Tamam artık bir şey yapamazlar annem. Oyna istediğin gibi. Hmm. Yapma abi. Hadi bakalım oyna. Hadi çıkalım kızım. Bye.